Mescit, oyun, park. Burası da güzel görünüyor. Oo, kar yağmış. Bugün kara doyduk. Bakın ne kadar çok. Ay çok güzel. Etli ekmek 150 lira. Gerçekten de ne istersek var. Hediyelik eşya. Oo. Restoran. Yumurta. Ah. Şemsiye. Restoran burası. Ben geçeyim. Teşekkür ederim.
Tanıyorum.
Güzel soba. Burası BULACIK KÖYÜ. Kastamonu. Kastamonu.
Kastamal, Kastamonu'nun AVM'si. Hemen yanında da Park Dedeman var. Burası Kavşak'ta. Çankırı, Ankara solda. Karabük, İstanbul sağda. Polis evine geldim. 9 Mart 2024. Otopark sorunu yok. Güzel. Şimdi Yurduntepe Kayak Merkezi'nden çıktık. Dönüyoruz. PlayStation'ın fiyatı 100 lira. Oo, nasıl ses çıkardı? Diğer tarafta da 100 liraydı. Evet. Buranın da manzarası yine çok güzel. Biraz kayıyor. Ay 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 ay. Ay bismillah. Kaydı. Buyurun.
Onu okutamıyoruz. Buyurun.
Okutamıyoruz. Ha tamam. Bizim aldığımız bilet okutulmadan geçiliyormuş. Aa, çok güzel ya.
Ablacığım telefonu düşürebilirsin ya.
<laughs> Allah korusun.
Elinden kayar.
Ama bu görüntüyü almam lazım.
Kontrol edelim. Telefon demişken. Yani geçen gün şuraya biri düşürdü.
Eyvah.
Biraz çok sıkıntı ya.
Allah korusun. Alabildiler mi acaba?
Yani burada bir metreye yakın var yani.
Oo.
Kaç? Bulması da alması da ayrı zor burada.
Ya Rabbim.
Eriyene kadar buradayız da ama eriyene kadar telefon ne olur onu bilmiyorum. <laughs>
9 Mart 2024 Ilgaz Dağı Kayak Merkezi.
Kimse inanmıyor. Ankara'dan söylüyorum kar var. Yok yok. Gelirken biz de inanmadık ya.
Ben de Ankara'dan geliyorum.
Tünele gelene kadar falan diyor.
Evet. Aniden kar geliyor.
Geldim. Öyle mi?
Allah Allah.
Her geldiğimde güneşli oluyordu burası.
He.
Böyle de ayrı bir güzel oluyormuş.
Evet.
Evet.
Ama güneşli daha pozitif enerji oluyor.
Evet. Manzarası çok daha ayrı oluyor o zaman.
Evet. Bir de o güneşin yansıması bayağı.
Ay çok güzel. 9 Mart 2024. Burası Ilgaz Dağı'nın kayak merkezinin kafesi. Her yeri gezdik. Biraz sonra çıkacağız. Ay kara bakın.